Türkiye Sevdalıları Wuppertal Derneği Azerbaycan'a destek, Ermenistan'a lanet mitingi düzenledi. Mitinge yaklaşık 1000 kişi katıldı.
Azeri vatandaşı Hristiyan olmuş olsaydı dünyada taş üstünde taş kalır mıydı acaba? Sayın arkadaşlar, bugün bunların karşısına dikilen bir Türkiye Cumhuriyeti var. Bugün enselerine girip hesap soran bir Türkiye Cumhuriyeti var. Sayın arkadaşlar, 30 yıl öncesi Azeri kardeşlerimiz katledilirken içimiz kan ağladı. Ama o zamanın Cumhurbaşkanı Demirel bir tane helikopteri bile verip de Hocalı'dan, Karabağ'dan vatandaşların, Azerbaycanlı vatandaşlarımızın kurtarılmasına dahi izin veremedi. Çünkü neden? İpi başkasının ellerindeydi. Ama şu an Türkiye özgürdür. Daha da özgür olmaya devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti dünya genelinde Müslümanların ve Türklerin hakkını savunuyor arkadaşlar. Ondan dolayı da her gün bir provokasyonla karşı karşıyayız. Ama olsun, istediğiniz gibi gelin, alayınız gelin ama bizi durduramayacaksınız.
Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki çatışmaların alevlenmesiyle birlikte yoğun Türk nüfusun yaşadığı ülkelerde gösteriler düzenlenmeye başladı. Almanya'nın Wuppertal kentinde ellerinde Azerbaycan ve Türk bayraklarıyla şehir merkezinde cumartesi günü bir araya gelen yaklaşık 1000 kişi yürüyerek Azerbaycan lehine sloganlar attı. Göstericiler Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırılarını protesto ettiklerini ve Azerbaycan halkı ile ordusunun yanında olduklarını söyledi. Yürüyüşe Türklerin yanı sıra Azerbaycanlıların da katıldığı gözlemlendi. Mitingde Ermenistan sabrımızı taşırma, Türk askeri Azerbaycan'a, Karabağ bizimdir bizim kalacak, ateşkese hayır gibi sloganlar atıldı. Mitingde yapılan konuşmada Avrupa'nın sivil katliamlar karşısındaki ikiyüzlülüğü kınandı. Bizler Azerbaycanlı kardeşlerimize destek ve moral olma görevimizi layıkıyla yerine getirdik şeklinde açıklama yapıldı.
Ermenistan şaşırma, sabrımızı taşırma. Ermenistan şaşırma, sabrımızı taşırma. Ermenistan şaşırma, sabrımızı taşırma. Karabağ bizimdir, bizim kalacak. Karabağ bizimdir, bizim kalacak. Karabağ bizimdir, bizim kalacak. Karabağ bizimdir, bizim kalacak.
Öyle büyük bir sivil toplum kuruluşunun başkanı değil Murat Güneş kardeşimiz. Tek başına hem Almanya'daki polis şiddetini protesto eden hem de bu tür olaylarda tek başına çıkıp önemli mesajlar veren değerli bir Avrupalı Türk. İşte onun sesiyle birlikte, onun düzenlemesiyle birlikte bu sesimizi bizler de duyurmuş olduk.